Çorum İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri Ramazan Bayramı arefesinde de denetimlerini sürdürdü. Şehirlerarası otogarında giriş çıkış yapan yolcu otobüslerini denetleyen polis ekipleri seyahat eden yolcuların H E S kodu, yol izin belgesi ve emniyet kemerini kontrol etti. Trafik Şube Müdürü Bünyamin Demir tam kapanma döneminde seyahat eden araç sayısında büyük bir düşüş olduğunu açıkladı. Demir, Çorum'dan günlük on beş bin araç geçiş yaparken kısıtlamadan dolayı bugün bu sayı altı bin araca kadar düşmüştür dedi.
Bayramda da bizim en önemli şeylerimizden bir tanesi otobüse binerken H E S kodumuz. H E S kodları tek tek kontrol edildi. Aynı şekilde de emniyet kemeri takmanızı rica edeceğim. Hayırlı bir bayram geçirmemiz için lütfen tüm yolculardan tek tek emniyet kemerlerini takmalarını rica ediyorum. Lütfen. Takamayan olursa arkadaşlarımız yardımcı olacaklar.
Ablacığım bir müsaade eder misiniz?
Güvenli bir yolculuk için emniyet kemeri olmazsa olmaz.
Bir de maskesi olmayan arkadaşlar maskelerinizi kapatalım.
Nasıl pandemi için maske olmazsa olmazsa trafik için de olmazsa olmazımız emniyet kemerimiz.
Maskeleri takmayanlar taksınlar.
Aynı şekilde de bu pandemi sürecinde Ankara'dan Samsun'a giden araç sayımızda büyük bir düşüş olduğunu bilgilendirmek açısından söylüyorum. Yaklaşık on beş bin araç geçerken Çorum ilimizden şu an bu sayı altı bin araca kadar düşmüş bulunmaktadır. Bu kısıtlamadan dolayı bu kısıtlamaya uyan tüm vatandaşlarımıza ayrı ayrı tek tek teşekkürler ediyorum. Bunu da iletiyorum size. Sayın Valimiz ve Sayın İl Emniyet Müdürümüz bu konuyu iletmemizi istedi. Tüm kurallara uyan ve bu pandemiden kurtulmamız için bize destek veren tüm vatandaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar diliyorum.